Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Mutlu pazarlar. Yeni bir efsane videosuna hoş geldiniz. Şöyle beğeni atmayan varsa birer like. Allah! Ne oluyor lan orada? Kanka dur, şunu bir halledeyim. Hemen devam edeceğim. Konuşmamı böldüler ya. Allah kahretmeyin size mi? Arkadaşlar beğeni, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Birer de paylaşım yaparsanız daha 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 çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu bombayı şuna bir hop yapıştırayım bakalım. Orada bir kişi vardı. Büyük ihtimalle kaçtı ama ben yine öylesine bir atayım. Oy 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 oy, burası acayip kalabalık. Oy oy, bu ne bu ne? Aşağıda adam var mı? Yok burada. Şunları bir alalım arkadaşlar. Bomba falan lazım olacak bize. Başka var mı? Yelek al buradan. Güzel güzel güzel. Aa, önümüzde adam var. Kanka selamünaleyküm. Ne sıkıyorsun be adamlara? Tak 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 kafa işte zaten burada be. Güzel. iki kill yaptık. Üstümüzde adamlar var. Onları halledeceğiz. Ama güzel bir kahvemi yudumlamak istiyorum arkadaşlar. Ben kahvemi çayımı aldım arkadaşlar. Siz de kahvenizi çayınızı alın. Mis gibi oturun. Efsane bir video izleyin. Aha. Eşya dedi. Lan. Işınlandı bu. Kardeşim sen bir düş aşağı. Seni bir çekeyim. Direkt sahnesine çekiyorum arkadaşlar. Sahnesi bundan sonra öyle. Gel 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 gel, gel kanka. Yakala şunu. Yedi. Ne oldu lan ona? Oha. Benim pingim mi çıktı? O adam nasıl geri çıktı? Şaka gibi. Aha geldi. Buraya geldi. Buraya geldi. Buraya geldi. Aa kanka. Şunu bir yakala. Oy. Anam anam o neydi ki? Allah pompala. Oy tamam, seri aldık bunu. Güzel oldu. Bu nerede? Burada da yok. Nerede bu? Burada da yok. Abi sen nereye gittin? Tamam neyse, kilim geldi. Sıkıntı yok arkadaşlar. altı kill yaptık. Güzel oldu. Güzel güzel güzel. Burada güzel. Buradan iyi çıkacağız galiba. Daha kaç kişi var? Aha, at geliyor. Gelecek mi bilmiyorum. Kaldı orada. Şunları atalım arkadaşlar. Şuradan var mı bir şeyler? Süpürge var. Oh oh tamam. Şu aşağı oynayasım var. Kaskım bir neyse oynayayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa, kaçtı bu. Nereye gitti bu? Ay orada baygın var. Neyse şunu çektim, güzel oldu. Aa bir tane daha geliyor. Ay o baygın gitti ya. Neyse yapacak bir şey yok. Aha o ne lan? M X'im var. Aha. Selamünaleyküm kanka. Hoppa. Haydi bakalım. Güzel oldu. Güzel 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 güzel. Tamam bu kill'i de aldık arkadaşlar. Mis gibi oldu sekiz kill'imiz. Güzel çıktık buradan.
A, A F K. Bunun burada ne işi var? Tamam, bunu da beleş kill diyelim arkadaşlar. dokuz kill yaptık. Aha. Önüm çatışıyor. Ortaya açtım arkadaşlar. Groza ile A V M aldım. Yine klasik biliyorsunuz. Neyse, aha. Adam var önünde. Aa, ölmedi lan o. Nasıl ölmedi? Ay, kalkan açtı. He, şu ön arkana bir bomba atayım da sen geri gidiyorsun ya. Aa, gitmedi, kaldı orada. Şaka gibi. Şunu biraz kaybedeceğim arkadaşlar. Kırılır mısın artık? Tamam. Ah be kardeşim. Kurtuluşun yok. Kurtuluşun yok. Aga be. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar buradan hemen gelip kaldırmaya. Buradan Allah takıldım. Aa, buggy geldi. Kanka ölür müsün artık? Artık öl yani. Kafa şişti. Kafadan yemiyor. Aha, bir tane daha yedi. Aha, bomba attı, öldük. Hemen şöyle molotof kokteyl arkadaşlar. Sıkıntı yok. Anında iki tane atarız buraya. Yanacak büyük ihtimalle. Yemin ediyorum Suriye bombası gibi her tarafı yaktım ya. Aha. Araba geldi. Kardeşim şunu yakala. Allah, öldük. Tamam, bunu da aldık. Güzel oldu. Ah be yarabbim. Güzel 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 güzel. Aha, geri geliyor. Uf, o kadar vurdum, nasıl düşmedi o? Kardeşim gördüm seni. Şöyle sana bir bomba çekeceğim. Şunu bir yakala. Hop bakayım Hacı Bekir okumu. Tut bakayım. Üf. Çok tatlı oldu. Yalnız o arkadaki kilim gelmedi. Şöyle bir çekelim. O arkadaki kill gelmedi. Onu bir de halledeceğiz. Hemen onu da bir çekelim arkadaşlar. Nerede o? Hop, onu da çektim. Tamam. Şahane oldu. Harika oldu. Güzel. on dört killimiz arkadaşlar. Buraya drop, a drop geldi. Yok, olabilir mi geldi, uçakmış. Taliye geldi arkadaşlar. Aha, geliyor. Gel kanka sen buraya. Yani öl artık da. Groza vuruyorum artık yani ölmen lazım. Seni bir çekmem lazım. Neyse sen iyice yasladın. Ha, bir kişi daha geliyor havadan. Allah. Tamam, onu da aldık. Güzel oldu. Şunu bir hop çekelim. Soldaki de kendini çektirdi. Tamam. Güzel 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 arkadaşlar. on altı kilimiz oldu. Mis gibi ama daha gelen olur. Biraz daha bekleyeceğim burada.
Biraz daha bekleyeceğim. Aha süpürge geldi. Nerede o? Kardeşim şunu ye. Oha. Dört tane yedi. Neyse sen şu A V M'yi ye kardeşim. Al bakayım. Öf. Tamam. Mis gibi oldu. Mis gibi mis gibi. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle beğeni atmayan varsa chat. Birer beğeni, birer yorum, birer paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Allah ne oluyor lan? Üç kişi geliyor. Aa, oy oy. Oha. Düştü. Bu ne yapıyor lan? Adamın keyfini bozmayacak dik ama maalesef geldi arkadaşlar. Şunları bir yakalım arkadaşlar. Molotov kokteyli. Oh güzel oldu. Allah ne oluyor? Kardeşim dur, şurada işlerim var. Şunu halletmeye çalışıyorum. Şunu da bir yakala kanka. Sen ne yapıyorsun lan? Bu buradan uçuyor. Of. Oy o neydi? O neydi o neydi o neydi? Ana. Adam beni diyecek ki hile mi kardeşim sen ne yapıyorsun? Kardeş bir göster bakayım buradan. Şöyle biraz göster, sen de biraz oynayacağım gibime geliyor. Ya da sen beni oynatacaksın gibi geliyor ama bakacağız. Kim kimi oynatırsa. Aha biri bir şey atıyor. Murat sen bir kaç şuraya. Tamam. Biz bir kaçalım buradan. Selamünaleyküm. Oha. O ne oğlum? O ne sıkıyor? Groza sıkıyor. Böyle mi vuruyor la? Arkadaşlar mobilde bile ben böyle bir şey görmedim ya. Vallahi görmedim. O nasıl bir vuruştu? Oha. Göstermiyor. E bekliyorum kardeşim. Hadi çıktı oynayalım, savaşalım artık. Yok arkadaşlar. Aha göstermiyor. Yok sıkıntı yok. Ben beklerim ki. Benim için o hava hoş. Ben beklerim, şu boost'umu içeyim. Acaba şurada mı ya? Şunu bir alayım. Şunu şöyle bir diksem acaba kafasına fırlatabilir miyim? Şöyle bir iki tane atacağım arkadaşlar. Hop. Hop. Bakayım. Yok kafasına gelmedi. O orada da değil. Nerede o? O büyük ihtimalle çıktı arkadaşlar.
Burada da kimse yok. Aa, geldi çatıma, güzel. Ayva yedik şimdi, tamam. Tamam, aha. Ona vuruyorlar. Aa, düştü önüme. Abi kardeşim, ne yapıyorsun sen burada? Tamam, bunu da çektim arkadaşlar. Çatışıyor burada. Hemen buraya oynadım direkt. Ay, baygını çekti. Nerede la bu? Nerede bu? Aha. Gördüm seni. Kardeş hop. Şunu bir çekeyim. Arka geldi. Bir tane daha vurayım. Ay, ölmedi la. Görünmüyor. Hemen şu arkaya alayım. La bu ne yapıyor? Bu kafayıymış arkadaşlar. Vallahi kafayıymış. Aa, drop attı şuraya. Drop geldi. Nerede lan bu? Bu nerede? Aa, görünmüyor. Aa. Kardeşim hop, sen bir düş aşağıya. Ya bunu da kaldırması var abi. Bu ne ya? Şimdi ben onu oynayacağım. Soldaki beni vurursa sıkıntı. Yok, bekleyeceğim, acelem yok. Hop, yemedi. Kardeşim bir daha göster. Hop, bacaklarından yedi. Artık ölmen lazım ya. Vallahi ölmen lazım. Oraya bir bomba denesem patlar mı acaba ya? Bence patlamaz ama. Şöyle iki tane bombam var. Bir deneyeceğim şöyle hop. Şöyle de bir tane attım. Heh, düşmedi. Aha, sen ne yapıyorsun burada? Hoppa, hadi bakalım. Güzel oldu. Hadi kardeşim sen de bir göster. Sen de bir oynayalım. Göstereceğim mi? Biz acelemiz yok arkadaşlar. Son iki kişi kaldı. Biri burada, biri yok, biri kayıp. Bu hala göstermiyor. Şuradan bakabilir miyiz? Bir de buradan deneyeceğim. Aha, gördüm seni. Ay, body'ydi. Aha. Lan o biri sıktı. Aha, bir versus bir kaldık. Nerede bu? Buradan falan bir yerden sıktı. Arkadaşlar benim bunu vurmam lazım. Ben şu üste hemen bir çıkayım. Oradan görürüm. Kardeşim neredesin? Aha, gördüm seni. Yok. Kayda da değilsin. Neredesin? Aha, gördüm seni. Baba tipe bak. Allah, vuramadım lan. Bir üste çıkayım. Bak bak tipe bak tipe bak. Aha, yattı uzandı oraya bak. Kardeşim bir body. Hadi. Hoppa. Haydi bakalım arkadaşlar. Easy easy win geldi. Haydi bakayım.